Giresunspor Teknik Direktörü Serhat Güller, Giresunspor'un Kocaelispor'a iki sıfır mağlup olduğu maçtan sonra maç sonu basın toplantısına katılarak maçla ilgili açıklamalarda bulundu.
Çok genç oyuncularımız var. U on yedi, U on dokuz takımıyla oynuyoruz. Onlara her zaman e, iyi futbol, sahada iyi duruş, sahada bırakmadan, küme düşmemize rağmen bırakmadan oynamayı, rakibe saygı duymayı, haddimizi bilerek oynamayı ve onlar adına da aşama kaydetmeyi hedefliyoruz. Bugün oynadığımız karşılaşmada bunlardan bir tanesiydi. Çok erken bir gol yedik. O erken golün sonrasında e, toparlanmaya çalıştık. E, hiç bozulmadan oynamaya, kendi oyunumuzu oynamaya çalıştık. E, genel anlama baktığımız zaman oyuncularımız bunları e, büyük oranda e, iyi bir şekilde sahada sergilediler. Fakat zaman zaman da e, gücümüz yetmedi. Oyuncu anlamda gücümüz yetmedi. E, bu, bu bölümlerde de yediğimiz bir ikinci golle de mağlup olduk. Tabii ki e, küme düşmüş olmamıza rağmen hiçbir maçımızı havlatmış bir şekilde çıkmıyoruz. Her maçımıza en iyi şekilde hazırlanmaya çalışıyoruz. E, gücümüzün yettiğince haddimizi bilerek oynamaya çalışıyoruz. Bugün de aynı şekilde oynamaya çalıştık. Ama e, kendi adımıza e, puan alabilecek pozisyonları çok yakala, yakalayamadık. Ama sevindirici tarafta çok genç oyuncumuz var. Yani bugün sahada oynayan on yedi yaşında altı, beş tane, altı tane arkadaşımız vardı. E, bunlarla beraber e, onlara e, tecrübe kazandırmaya çalışıyoruz. E, bu anlama baktığımız zaman da onların ortaya koyduğu oyun e, onlar adına, gelişimleri adına önemli. E, kaybettiğimiz için tabii ki üzgünüz. Hiçbir maça da kaybetmek için çıkmıyoruz ama genç oyuncularımız saha içerisinde kişisel anlamda biraz fazla hata yapıyorlar tecrübesizliklerinden dolayı. Bu da bizim kalemize gol olarak dönüyor. Bunları da halletmeye çalışacağız. Bu anlayışımızı, bu düzenimizi bozmadan kalan dört maçımızı da en iyi şekilde e, oynamaya çalışacağız. E, İnşallah da e, önümüzdeki oynayacağımız maçlarda hem oyun olarak hem skor olarak hem de Türk futboluna e, artı katacak oyuncular yetiştirmek anlamında iyi bir şekilde bitiririz ve sezonumuzu tamamlarız. E, Kocaelispor'a da başarılar diliyorum. İyi bir galibiyet aldılar. Onların da yolları açık olsun.